Merhaba arkadaşlar, bugün mod tanıtımıyla karşınızdayım. Yanımda Selim var. Selim, senin kanalındayız ha.
Heh. Annemin telefonunda da kanal var. Bilmiyor mu?
Senin kanalındayız ha.
Tamam ya.
Tamam arkadaşlar, videoya geçelim. Arkadaşlar başladığımız gibi oyuna dur. Şimdi ben T N T'lerimi seçeceğim. Hepimiz...
Bunu aldım.
Hayır dur. Hayır ilk ben seçeceğim. Koy onu koy.
Tamam.
Tamam. üç tane T N T alacağız, tamam mı?
Tamam.
Şunları şöyle at. Selim altı çiçek attım sana oraya. Bu T N T'den aldım. Ölüm diye bir T N T aldım. Dünyanın sonu var. Dolar T N T var. Odun T N T. T N T X iki aldım bir de.
Ee,
Tamam, ben bunları aldım. Sen de üç tane seç.
e, bunu aldım. Odun aldım. Bir de bunu aldım.
Tamamdır. İlk ben patlatacağım. İlk dur, buradan biraz uzaklaşalım Selim, gel.
Demir var. Demir buldum.
Gel Selim, biraz uzaklaşalım buradan.
Gel.
Tamam, bayağı uzaklaştık. Buralarda patlatalım.
Evet.
Gel gel dur. Dur ilk ben patlatacağım. Madende mi patlatsam ya? Boşver.
Madeni boş ver.
Çimenlikte patlatmayalım. Çimenlik güzel. Çimenlik zarar görmesin.
Evet hadi.
İlk T N T X ikiyi koyuyorum. Şimdi Selim biraz uzaklaşalım. Dur. Ben ilk önce bir kalkan yapayım ya. Dur. Aa, elmas elma da yapacağım. Dur geri dön. Sen orada beni bekle, ben geri döneceğim.
Tamam.
Şöyle biraz elmas elma yapacağım. sekiz tane mi? Tamam, bir de kalkan yapacağım çünkü bu T N T'ler çok güçlü arkadaşlar. Yani bayağı sıkıntılı. Dur Selim'e sesleneyim şuradan. Selim!
Ne var?
Uzaktayım, geliyorum.
Gel.
Geldim Selim, geldim. Biraz uzaklaşalım ve kalkanımızı da açalım. Uzaklaşıp kalkanımızı açalım Selim.
Tamam.
Bismillah, kaç! Kaç! Kaç!
Ay.
Ne oldu? Patladı mı?
Bu ne oğlum?
Evet, güçsüz bir T N T bu.
Şimdi ben patlatıyorum.
Evet. Şimdi Selim'de arkadaşlar. Oğlum e, küçücük patladı. Oyun biraz kastı. Ne saçma. Yak! Kaç! Odun T N T'sini yaktı Selim. Bu, bunda ne var?
Evet.
Oo, bu ne kadar patlattı? Hayır, bunun patlattığı yerde patlatmayalım. Gel şurada bir yerde patlat.
Niye?
E, ay gücünü göremiyoruz. Koy şuraya.
Tamam.
Şu kömürlerin olduğu yere. Neyse koy işte, buraya koy.
Nereye?
Ya koy işte, koy.
Ve şimdi kaçıyoruz arkadaşlar. Evet, patladı. Bu normal T N T kadar bir kat daha iyi sanki.
Evet.
Galiba. Şimdi arkadaşlar siyah T N T'yi patlatacağız.
Evet.
Siyah T N T şöyle çimenlikte patlatalım siyah T N T'yi.
Çimenlik yalnız süper çiçekler falan var. Ağaç çiçeği.
Evet, buraları, e, buralarında T N T yazmıyor. Burada bu, dur dur gel. Burada bu şekilde T N T yazıyor.
Ay. Oh. Ee,
Evet, normal T N T'den bayağı güçlü.
evet şimdi ben patlatıyorum.
Tamam, şimdi sen tatlı patlatıyorsun. Tatlası tatlat tatlat patlat dolar T N T'si. Bu bu biraz sıkıntılı.
Aa alev.
Bu yakıyor arkadaşlar, söndür lan. Oğlum oğlum yangın çıkacak. Şimdi burada tohumlar var ya, tohumlar da yanıyor ya.
Evet.
Abi bu bayağı güçlü dolar T N T'si.
Evet, dolar T N T'si çok güçlü.
Bu arada arkadaşlar T, T N T'lerin e, bir özelliği yok, sadece patlatmaya yarıyor. Bu arada modu indirebilirsiniz. Çünkü mod çok eğlenceli.
Bence de. Evet.
Arkadaş, arkadaşlar bir tane elmas elma yiyeyim. Hız ben. Arkadaşlar elma çok sıkıntılı. Abi bu me bu modu indirince elmas elmayı sakın yemeyin. Selim neredesin?
Buradayım şimdi, görüyor musun?
Göremiyorum ama şimdi sıra bende, gel.
Geliyor.
Tamam Selim, şimdi ben patlatıyorum. Siyah T N T'den sonra ölüm. Bunun gücü dokuz.
Ölü.
Bunun gücü toplamda dokuz Selim. Bunu biraz ee, sıkıntı.
Evet.
Evet arkadaşlar bu bayağı.
Bayağı büyük patlar.
Ee, bunun gücü dokuz arkadaşlar. Bu arada modu indirebilirsiniz.
Ee,
Çünkü mod bayağı eğlenceli. Şimdi daha iyi patlatacağım. Yak kaç. Kaç abi kaç.
kaçıyorum. Abi iki kalp kaldı.
Ee, yemek yesene o zaman. Bu arada elmas elmayı yemeyin. Ee, bayağı sıkıntılı, zıplarsınız. Hoplarsınız falan. Ama neyse arkadaşlar. Ee, en azından açlığınızı bayağı dolduruyor.
Var ya. Aa, aa bu e, çok fazla ateş çıkarmıyor sanırım.
Bu arada elmas elma arkadaşlar açlığınızı yüzde beş dolduruyor.
Var ya çok iyi hemen.
Daha patladı oğlum. Hadi bu dağı patlatalım. Bir tane daha T N T X iki koyayım.
İki iki.
Evet, bu da küçük dağı patlatalım.
Evet hadi kaç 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 kaç.
Evet, patladı. Siyah T N T'yi koyalım.
Koy kaç kaç kaç. Aç.
Hasar yedim ha.
Bu ne oğlum?
Tamam, bu da herhalde patladı. Selim en son T N T'yi en son patlatacağız. Dünyanın sonu. Abi. Yak bizim bölgeye kaç. Bizim bölgeye kaç.
Hayır öldüm.
Abi bu bayağı sıkıntı.
Geliyorum.
Abi e, bu T N T'yi arkadaşlar dünyanın sonu demi, demeyelim de. Şey diyelim ya. Neydir? E, e, insanın sonudur.
İnsanın sonudur evet. Onu diyelim. Bana o T N T
Ya onu onu bilin de senin ekmek bende kaldı. Al.
ver. Ya işte kalkanı taktım.
Bende de fırında patates var. Arkadaşlar şimdi en son T N T'yi e, en son T N T'yi patlatacağız.
Evet.
Hadi Selim oraya.
Geliyorum. En son T N T'yi ben patlatsam ama sen pat ama ben patlatmıştım.
Hayır, en son T N T'yi en son T N T'yi ben e, ilk varan e, onu patlatır da. Bizim bölge nerede lan? Koş koş koş. Ya oğlum benim koşmam lazım, benim koşmam lazım, koşmam lazım, koşmam lazım. Hadi Selim ilk kim sandığa oluşursa lan lan o patlatacak. Hayır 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 hayır. Hayır, izin vermiyorum. Hayır. Hayır. No. Hayır. Lan.
Çok az kaldı.
Lan elmas elma yeseydin de. Elmas elma sıkıntılı ya.
Ama son T N T'yi ben patlatacağım.
Tamam, odun T N T'si. Gel şimdi. Şu şurayı patlatalım. Ee, burada bize bir şey açsın.
Tamam, benim de çakmağım yok. Sende var mı? Ben at.
Dur dur sen koy, ben yakarım.
Ama ben patlatacağım.
Ya tamam al al. Senin herhalde çakmağın yandı.
Evet.
Ben şöyle normal elma yiyeceğim.
Güzel. Ay, yanlışlıkla bunu koydum.
Patlat.
Yanlışlıkla diğer bir tane daha koydum. Kaç kaç. Bu ne oğlum?
E tamam, normal büyüklükte.
Ve bu ne oğlum? Bu kadar mı?
Az yakıyor ve yakıcı ama.
Şimdi patlat kaç.
Tek güçlülüğü
Abi öldüm ya.
ama bayağı güçlü. Küçük patlasa bile bayağı güçlü yani. Hakkını vermek lazım.
Evet, bayağı fazla alev çıkartıyor bu.
Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Bugün de özel T N T'lerimizi denedik.
Evet arkadaşlar.
Sonraki bölümde özel bloklarımız olacak.
Bay bay.
Görüşürüz.